Tepki vermeyen sanatçıları, fenomenleri takipten çıkararak, gösteri yaptıkları salonları iptal ederek, iptal edemeyen Duru Tiyatrosu'nun sahibi bir tane sanatçı vardı. Emre Kınay. Sözleşme bedelleri yüksek olduğu için Nisan ayındaki gösterilerini iptal edemiyoruz ama Mayıs'ı iptal ettik arkadaşlar. Ama siz biletlerinizi iptal edebilirsiniz diyerek ahlaki olarak da, etik olarak da, mesleki bakış açısı olarak da asla yakışıklı olmayan bir tavırı sergiliyor. Bu normal karşılanıyor ama tarafsız kaldığı için bir sanatçı linç edilebiliyor. Yani şunu dememiş ki Ekrem İmamoğlu'na yapılanlar doğrudur, haklıdır, oh olsun, hiç sevmiyorum kendisini filan, böyle bir şey yok ki. Gökhan Ünver isimli komedyen. Ben de takip ediyorum. Gerçekten güzel yaklaşıyor konulara. Gülüyorum ve hiç siyasi değil. Ama böyle bir güruh var. Biz ne dersek onu yapmak zorundasın. Biz çünkü bu ülkenin hemen hemen her belirleyici sürecinde en aktif pozisyonda yer alanlarız gibi kendini konumlandırma. Bu aynı zamanda kibirdir ama bir taraftan da faşizan bir yaklaşımdır. Aybüke Pusat'ın yanında yer alıyorsun. Boykota destek paylaşımı yaptığı için diziden çıkarılması nedeniyle onun yanında hizalanıyorsun. Tepki vermeyeni de linç ediyorsun kardeş. Bu kadar dengesizlik, tutarsızlık ve faşist bir tavır olamaz.